Havva.
Sizin için küçük bir hediye babacığım. Şu Leon'la bastığımız depo var ya, gerçekten kuvvacılara aitmiş. İçeridekileri yakalayamadık ama tüm mühimmatı ele geçirdik. Ve bir de bunu. Havva ile ilgili en doğru kararı sizin vereceğinize inanıyorum babacığım. Sizi yalnız bırakayım.
Şimdi biraz seninle konuşalım Havva. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Ama belki hepsi yanlış bir anlamadır he? Bu şehirde meğer ne çok düşmanım var imiş. Belki de Ankara'dakilerden bile fazla. Sen onlardan biri değilsin değil mi?
Bana ne yapacaksınız? Hapse mi atacaksınız?
Seni ait olduğun yere götüreceğim Havva. Konağa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.